Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz Kerim ve bugün Cuma olduğu için güzel bir mix videosu gelecek şimdi size. Mix videoları nasıl oluyor? Artık bu videolara mix videosu diyorum ben. Segment segment, yani 3-4 tane segmenti bir videoda anlattığım güzel bir video serisi oluyor bence. Aşağıdan like atmayı unutmayın bu seriyi seviyorsanız ve daha fazla bu seriyi istiyorsanız yorum atarak belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda mix olarak hangi segmentleri yapacağız? 7000 TL'lik segmenti yapacağım, 8000 TL'lik segmenti yapacağım ve 10.000 TL'lik segmenti yapacağım arkadaşlar. Yani üst segmentleri yapacağız. Alt segmentleri yaptım. Alt segmentleri yaptığım videoda şurada ünlem işareti var ya, ona tıklayarak 3500 ile 6500 TL arasındaki o mix videosuna gidebilirsiniz. Eğer oradan videoları izlemek istiyorsanız, yani bu segmentler sizi ilgilendirmiyorsa o segmentlere gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bu arada kesinlikle videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. 10.000 TL'lik segmentte bilgisayar istiyorsanız dahi 7000 TL'lik segmenti izleyin ki 10.000 TL'ye geçtiğimiz zaman arasındaki farkları görün. Yani videoyu sonuna kadar izlemeniz kesinlikle sizin için yararlı. Zaten ben mesela 7000 TL'lik segmentte dikkat etmeniz gereken şeyleri anlatıyorum. 10.000 TL'lik segmentte de dikkat etmeniz gereken şeyleri anlatıyorum. Ama 7000 TL'yi izlemediyseniz 10.000 TL'ye geçtiğiniz zaman, direkt geçtiğiniz zaman kafanıza yatmaz yani. Onun için kesinlikle video sonuna kadar izlemeniz sizin için daha yararlı. 7000 TL'lik segmentimizde İtopya'da teknoking bilgisayardayız arkadaşlar. Bu arada saat 9 ve 10 arasında canlı yayın yapacağız bu akşam ve her akşam yapıyoruz zaten. Cuma günleri kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Cuma günleri indirimler oluyor. Geceleri almanız daha mantıklı olur diyorum ve geçiyorum 7000 TL'lik segmentimiz. 7000 TL'lik segmentimizde İtopya'dayız. teknoking bilgisayardayız. teknoking 1'deyiz bu arada. 2'de değiliz gençler. Ona göre söylüyorum. İşlemci kısmımıza bakalım. İşlemci kısmımızı biz burada değiştirmeyeceğiz 7000 TL'lik segmentimizde. 3500X kullanılmış. Hemen şimdi bu işlemci ile ilgili ufak bir kısa bilgilendirme yapalım. Yeni gelen arkadaşlar vardır. Videoyu ilk defa izleyecek arkadaşlar vardır. İlla ki vardır tabii ki. Şimdi 3500X işlemci şurada gördüğünüz 3600, yani bunun bir üst modeli olan 3600 oyun performansı veriyor size. Yani siz kasayı aldığınız zaman sırf oyun oynayacaksanız, yani sadece oyun için alıyorum ben bu kasayı diyorsanız 3500X kullanmanız sizin için mantıklı olur. Çünkü zaten 3600 oyun performansı veriyor size. Ama siz arada yayın yapacağım, render yapacağım diyorsanız işlemcinizi tabii ki 3600 işlemci seçmeniz gerekiyor. Yani demem o ki biz burada zaten sırf oyun odaklı bir bilgisayar topluyoruz 7000 TL'lik segmentte. Tabii ki 3600 tercih edebilirsiniz. 7100 TL falan filan olur. Bana belli olmaz, ileriki zamanlarda yayın yaparım diyorsan 3600 tercih et. Ama sırf oyun oynayacağım diyorsan 3500X bizim için biçilmiş kaftan. Çünkü zaten 3600 oyun performansı veriyor. Gereksiz 300 liraya vermenize gerek yok sırf oyun oynayacaksanız arkadaşlar.
İşlemci kısmımızı yani 3500X seçiyoruz, değiştirmiyoruz. Anakart kısmımız Gigabyte'ın B450M modelli 3600 MHz overclock DDR4 M2 soket destekli güzel bir anakartımız var. Ben de Gigabyte anakart kullanıcısıyım ve yaklaşık 6 ay 7 ay olacak herhalde. Hiçbir sıkıntısını görmedim. Yani Gigabyte'ın anakartının kaliteli olduğunu düşünüyorum. B450M benim anakartım bir tık altı diyebilirim bu anakart için. Gayet güzel, temiz, kullanılabilir. Bizim için fiyat performans odağında alınabilecek en güzel anakartlardan bir tanesi. Hatta en güzeli diyebiliriz. En fiyat performanslısı. Aşağı geliyorum. RAM modelimiz. RAM modellerimiz artık 3000 MHz CL16 stabil RAM adlandırıyorum ben. Çünkü her yerde 3000 MHz CL16, bir Game Garage'da CL15 oluyor. CL16 ne diye soran arkadaşlar, CL'ler yani RAM'in o dönüş hızı, yani CL'miz ne kadar düşük olursa bizim için o kadar iyi olur. Yani bir tur dönüş hızı diye canlandırabilirsiniz. Yani CL'miz ne kadar düşük olursa o kadar iyi. 16'da zaten stabil, yani her yerde 16 diyebiliriz. Yani stabil kullandık burada da zaten 3000 MHz 8816 kullandık. Aşağıya geliyoruz. Şimdi ekran kartı modelimizi kesinlikle 2060 Super tercih edeceğiz. Çünkü 7000 TL'lik segmentimiz var. Gigabyte'ın 2060 Super'i bizim için biçilmiş kaftan. Gayet kaliteli, gayet güzel bir ekran kartımız var burada tabii ki. 2060 Super tercih etmemiz gerekiyor ki 7000 TL'lik segmentin hakkını verelim. Gidip de buna 2060 normalini seçmeyelim yani. Gidip de yani 1660 kullanmayalım. Tabii ki 2060 Super kullanacağız. Kaliteli bir ekran kartı kullandığımızı düşünüyorum. Gayet güzel, soğutmasının da gayet iyi olduğunu, RTX özellikli bir ekran kartımız var burada. Ekran kartlarının RTX olmasını biraz dikkat ediyorum ben. Genel olarak kasalarda RTX özellikli ekran kartları kullanmak istiyorum. Çünkü ileriki zamanlarda RTX özelliğinin gayet üst yerlere çıkacağını düşünüyorum ve oyunlarda RTX özelliğinin her oyuna geleceğini düşünüyorum. Onun için RTX özellikli ekran kartlarını kullanmaktan biraz daha böyle önemsiyorum. Yani ona yönelik yapıyorum. Tabii ki ekran kartları eğer stokları yoksa RTX özelliklerini kullanmadan da toplayabiliyoruz arkadaşlar. Ben zaten genel olarak her gün bilgisayar topladığım için onun için her zaman RTX özellikli ekran kartları olmayabiliyor, stoklar olmayabiliyor. Onun için bazı kasalarda RTX özellikli ekran kartları kullanmıyorum. AMD tabanlı kullanıyorum. Zaten AMD tabanlı da gayet güzel, sıkıntı yok. 600 artı 80 Plus'lık güzel bir kasamız var burada fiyat performans odağında. Gayet kaliteli, gayet güzel bir kasamız var. Şimdi ben bu kasayı değiştirmek istiyorum. Tabii ki tercih sizin. 600 artı 80 yeterli bize bir PC modeli. 2060 Super'i destekler, yani o gücü verir. Ben burada J24 kasaya çevirmek istiyorum kasamı.
Tabii ki tercih sizin. İsterseniz 600'de kalabilir, 200 lira daha düşük almış olabilirsiniz. Ama bence kasamız ön tarafında gördüğünüz gibi öyle ızgaraları olsun, sağında solunda ızgaralar olsun, kasama hava alsın, ekran kartım soğusun, hava sirkülasyonu olsun ki ekran kartım soğusun, işlemcim soğusun, yani sıcaklık değerlerim üst tabanlara çıkmasın, 80-90'ı görmesin. Zaten görmez ama dediğim gibi kasanız güzel seçmeniz benim için önemli, sizin için de önemli olsun istiyorum ben. İsterseniz J24 kasayı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıya geliyorum. SSD kısmımızı değiştirmemize gerek yok. Toshiba'nın SSD'si kullanılmış. ADATA'nın SSD'si kullanılsaydı Toshiba'nın SSD'sine tercih ettirecektim size. ADATA'nın kesinlikle bu SSD'sini almıyoruz. Su 630 SSD'sini almıyoruz. Çünkü saatli bomba patlıyor, sıkıntılar yaşanabiliyor. Çok fazla şikayeti var bu SSD'nin. Kesinlikle Toshiba SSD kullanıyoruz. Toplam olarak gördüğünüz gibi 7045 TL oluyor fiyat segmentimiz. Gayet güzel bir şekilde topladığımızı düşünüyorum. Fiyat performans odağında alınabilecek en güzel kasanın bu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu özelliklerde olduğunu düşünüyorum. 3500X B450MH modelli anakart, 8816 RAM, 2060 Super, J24 kasa 650+80 Plus'lı, Toshiba SSD 480 GB'lık SSD ile beraber 7045 TL'lik segmentimizi tamamlamış oluyoruz. Gelelim 8000 TL'lik segmentte. 8000 TL'lik segmenti toplamak için ben Dragon kasaya geliyorum İtopya'dan. Dragon kasa çok fazla güzel bir şekilde özelleştirir ve fiyat performans odağında güzel şeyler çıkartan bir kasa modeli. MSI bandında toplayacağız burada. Kaliteli bir kasa toplayacağız yani, demem o ki. Şimdi işlemci modelimizi ben burada 3600 tercih edeceğim. Siz de 3600 tercih edebilirsiniz. Çünkü güzel işlemci. Benim en sevdiğim işlemci yayın, oyun için kullanılabilecek en güzel işlemci modellerinden bir tanesi. İleriki zamanlarda belki fikriniz değişir. Yayın falan açarsınız veya çizim falan yapacaksınızdır. Sadece sırf yayın için söylemiyorum. Render falan yapacaksınızdır. Videolarınız vardır veya Instagram'da falan video atacaksınızdır falan. Onları render yapmak için güzel bir işlemci modeli 3600 tercih edilebilir. En güzel. Benim en sevdiğim işlemci modeli 3600'dür. Benden söylemesi, öyle söyleyeyim şimdi size. B450M Pro M2 destekli 4133 MHz overclock gayet güzel bir MSI bandında bir anakart tercih edeceğiz. Anakartımız da gayet iyi, ileriye dönük, temiz, fiyat performans odağında. Bu da MSI bandında alınabilecek en güzel anakart, net yani güzel, temiz bir şekilde. Aşağıya geliyorum, anakart modelimi tercih ettim. 8816 yapıyorum tekrardan bunu da CL16 zaten öbür segmentte anlattım neden bu RAM'i kullandığımızı, standart olduğunu anlattım. CL'nin ne olduğunu anlattım. Dediğim gibi direkt buraya geçtiysen bunu anlamıyorsundur şimdi. Kesinlikle videoyu başından sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çünkü farklı segmentlerde farklı şeyler anlatıyorum. Sizleri seviyorum. 8-8-16 RAM kullandık. Kullanabileceğimiz RAM modelidir bu. Şu andaki bütün %100 oyunları zaten çalıştırır RAM 8-8-16 ama 8 kullansak mesela Rush gibi oyunlarda kullanamayız. Yani bilgisayarımızı kullanamayız. Onun için 8-8-16 bizim için gayet güzel. İleriki zamanlarda 8-8-16'yı çıkartıp 16-16-32 yaparız ve yolumuza devam ederiz. Aşağı geliyorum. Ekran kartımızı ben burada 5700 Gaming X modelli 8 GB GDDR6 256 bit ekran kartı kullanacağım. MSI bandında gayet kaliteli gördüğüm AMD tabanlı bir ekran kartı. RTX özellikle ekran kartını kullanmak isterdim. Ama şu anda stokların çok az olduğu ve fiyat performansın da AMD tabanlı ekran kartlarından yana olduğunu gördüğüm için ekran kartını burada AMD tabanlı 5700 kullanacağım. Gayet şık tasarımına sahip olduğum benim için bence, yani tasarım olarak sadece, yani performans olarak tabii ki o RTX özelliği daha iyi olabilir ama AMD tabanlı ekran kartının tasarım olarak çok şık olduğunu düşünüyorum. Ben şu ekran kartının gayet, mesela ben bu tasarımı çok özeniyorum. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Keşke benim ekran kartım da bu tasarımda olsa diyorum. Gayet güzel gözüküyor çünkü. AMD tabanlı 5700 gayet fiyat performanstır. Performansımızı arttıracak güzel bir ekran kartı kullandık. Kasamızı burada gördüğünüz ilk kasayı kullanacağız. Gayet güzel MSI bandında kullanılmış. Ön tarafı tabii ki açık olsa bizim için daha iyi olur ama tabii ki burada tercih edilebilir kasalardan en iyisi bu olduğu için bunu tercih ediyoruz. Aşağıya geliyorum. SSD kısmım 480 GB'lık SSD kullandık. 1 TB hard disk almayacağım çünkü 8100 TL oldu. Zaten sizin biraz üstünüzü açtım. Eğer 8122 121 2 olması 2 TL'ye çıkamıyorsanız arkadaşlar 3500X tercih edebilirsiniz. 7938 TL olur ama 3600 tercih etmeniz daha güzel, daha iyi olur. Yani 100 TL daha aşamıyorsanız kendiniz bir esneme payınız yoksa 100 TL'lik 3500X tercih edebilirsiniz. Hemen bileşenleri sayalım. 3600 işlemci kullandık. B450M Pro Max anakart kullandık. 8816 RAM kullandık. 3000 MHz ve 5700 MSI bandında Gaming X model AMD tabanlı bir ekran kartı kullandık. Kasamızda MSI gayet güzel. Aşağıya geliyorum ve 480 GB'lık SSD kullandık Toshiba'nın. Gelelim fiyat segmentimizin en üstüne, yani 10.000 TL'lik segmentimize. Gene aynı şekilde Dragon kasadayız burada da. Şimdi işlemci modelimizi burada da gene 3600 işlemci seçiyoruz. Anakart modelimizi burada 5X570A Pro anakart 4400 MHz 4 slotlu M2 destekli çok güzel bir anakart seçiyoruz. Neden bu anakart seçiyoruz? Neden B450M kullanmıyoruz? Onun da açıklamasını yapayım hemen. B450M kullanmamamızın nedeni, şimdi burada biz ekran kartı olarak çok güzel bir ekran kartı kullanacağız. 2060 Super kullanacağız MSI bandında.
Kullanabileceğimiz en güzel ekran kartını kullanacağız. Benim de en çok sevdiğim ekran kullanmakta, en çok zevk aldığım kasa toplarken en güzel ekran kartı. Gayet güzel. Yani bu ekran kartını da destekleyebilecek, yani kaldırabilecek bir anakart lazım. Yani siz de anlarsınız ki yani B450 bir anakartı koyarsak bir de gidip de en güzel ekran kartını koyarsak olmaz. Onun için böyle stabil tutmamız gerekiyor. Anakartımızı da güzel tutmamız gerekiyor ki ekran kartımız güzel frekanslar alalım. Onun için X570A Pro 4400 MHz destekli gayet güzel bir anakart kullanacağız burada. MSI bandında kaliteli. 8816 RAM'imiz gene 3000 MHz olacak CL16. Tabii ki ben size şimdi kasanın sonunda bir bilgilendirme yapacağım. Kasanın sonuna kadar izleyin zaten, 10.000 TL'lik segment istiyorsanız izlemeniz gerekiyor. Ben burada bir size tercih sunacağım. İzleyin, görün. 8816 CL, gene o CL16 öbür segmentlerde anlattım bu RAM'i zaten size. Geçiyorum, 8816 kullandık zaten. Aşağı geliyorum, ekran kartımızı gördüğünüz gibi 2060 Super kullanacağız. Bu ekran kartının hem tasarımını seviyorum hem de performansını seviyorum arkadaşlar. Çok güzel. Yani 2060 Super diğer 2060 Super'lerden daha çok FPS veriyor size. Gayet güzel. 8 GB GDDR6 256 bit ekran kartı çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ufak da böyle tasarım olarak RGB de koymuşlar ona. Gayet kasanın içinde de gayet şık bir şekilde duracak ekran kartımız. Benim en sevdiğim, zaten şu an kullanmakta en çok zevk aldığım ekran kartı bu RTX özellikle ileriye dönük ileriki zamanlarda dediğim gibi RTX özellikleri arttığı zaman oyunlarda siz bu ekran kartıyla cayır cayır oynayacaksınız. Hatta ben buna benim arkadaşlar, bilen arkadaşlar bilir. Bu ekran kartına isim verdim ben buna. Diyorum ki bu ekran kartı uzay mekiği. Gerçekten uzay mekiği kullanacaksınız kasanızda. Net söylüyorum size. Uçuracak size. 9000 TL'ye etti. Kasamızı seçiyoruz. 700 TL'lik bir kasamız var. Aşağıya geliyorum. 480 GB'lık Toshiba SSD'si ile segmentimizi tamamlamış oluyoruz. Tabii ki 10.000 TL'lik segmentte 1 TB hard disk olmazsa olmazdır. Yani illaki fotoğraflarımız vardır. Onları atacaktır. Stoklayacağımız bir depolama isteriz. 1 TB hard disk tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ha dersiniz ki ben 1 TB hard disk istemiyorum. Zaten var bende taşınabilir bir şekilde diyorsanız 1 TB hard diski silip RAM modelimizi arttırmamız gerekiyor. Bence RAM modelinizi arttırın. 3600 tercih ettirmek istiyorum size 8816. 8816 Corsair'ın 3600 MHz gayet güzel CL18. Zaten MHz arttıkça CL'nin 18 olması sizi korkutmasın. MHz arttığı için bizim için önemli olan, ön planda olan MHz'tir. 3600 kullanılmış, gayet güzel. Çok çok güzel. 10.000 TL'lik segmentte eğer benim depolama ile ilgili bir sıkıntım yok diyorsanız SSD zaten 480 GB yeterli olacağını düşünüyorum. Ama fotoğraflarınız falan varsa 1 TB hard disk tercih edin. Ama bence eğer 1 TB hard disk almayacaksanız Tercihiniz 3600 MHz RAM'den olsun, 8816 olmak üzere. Kesinlikle 8816 bölüştürüyoruz arkadaşlar. Bilmeyeniz yoktur artık zaten. Bir tane arkadaşımız hatta yorum kısmına yazmış. Ben bu 8816 RAM'i neden 8816 olduğunu anlatırken bir örnek vermiş bize. Demiş ki düşünün ki elinizde 60 kilo bir yük var. Bunu 30-30 bölüştürürseniz daha iyi hızlı gider. Yoksa tek 60 koyarsanız mı daha hızlı gider veri. Öyle düşünün dedi. Gayet güzel, gayet güzel bir örnek oldu. Ben pek de anlatamasam da öyle bir örnek verdi. Doğru, çok güzel. 10.000 TL'lik segmentimizin hemen bileşenlerini hızlı hızlı sayıyorum. 3600 işlemci kullandık. X570A Pro 4400 MHz anakart kullandık ve 8.8 3600 MHz Corsair RAM kullandık. Ekran kartı olarak 2060 Super Gaming model 8 GB GDDR6 ekran kartı kullandık. MSI bandında bir kasa kullandık ve aşağı geldik. 480 GB'lık SSD kullandık. 10.000 TL'lik segmentimizde bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Sağdaki soldaki videolara gidebilirsiniz. Ortadan da bana abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. Eğer başka sorular sormak istiyorsanız, farklı segmentlerde bilgisayar toplatmak istiyorsanız saat 9 ile 10 arasında canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayınlara gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu aşağıdan yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Beğenmeyi de unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.